Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osman'la saklambaç oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hemencik bir şeyden çıkalım bir video kameramızdan. Şimdi o da çevire dursun. Hemen şöyle bir çevirelim.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet.
Anam.
O da yanımda. <laughs> Şu anlık buradayız. Şöyle bir haritamız var. Kırmızı arayan olacak. Bu yeşil de saklanan olacak. Buradan alıyoruz diye biliyorum. Gel seçiyorum ilk ben. Yeşil çıktı bana. Sen de seç.
Saklanıyorsun.
Sana kırmızı mı çıkacak? Yok, sana da yeşil çıktı.
Yeşil. O zaman ben illa kırmızı olacağım çünkü sana yeşil çıktığına göre.
İlk kime diyor şu? Tamam. Ben yeşil eşyalarını alayım. Ben direkt zırh alayım. Kılıca gerek yok. Zaten vurulmuyor herhalde ya da vuruluyor.
Sana ben vuracağım.
Şuradan mı gidiliyor? Yo. Sen burada duracaksın. Değil mi?
Sen saklanana kadar ben burada duracağım. Gel. Git.
Sen hayır orada değil. Şuraya gel. Burada bak ne diyor? Arayan kişi buradan zıplayacak diyor.
Hoppa. Hadi süren başladı. Hadi hadi hadi.
Sen inene kadar mı?
Evet.
Lan canım gitti. Kaçıyorum ben. Ama daha saklanmadım. Belli bir süre daha vermen lazım.
Tamam.
Değil mi?
Tamam. Sen de ama.
Bir 10 saniye say oradan inince. Çünkü orada çok kısa da iniyordur.
Ama bayağı yavaşlattı o beni.
Beni de yavaşlattı o şey. İpucu vermeyeyim de şimdi. Şu anlık kaçıyorum arkadaşlar. Şuradan çıkılıyor mu? Evet, buradan çıkılıyor. İnşallah görmezsin.
İkimiz de küçüğüz ama ne yapacağız?
İşte ikimiz de küçüğüz. Bilerek küçük yap lan.
Hadi ya, hadi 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 hadi.
Lan öleceğim.
Ben şuradan düşünce ölürüm asıl ya. O sıkıntı. Şuna baksana, ben buradan düşünce ölürüm.
Ha. Ölmezsin herhalde ya. O zırh almadın mı?
Zırhım var. Ayakkabım
Elmas falan değil mi oğlum? Sen beni bulman zor.
Ayakkabım elmas, üstüm zaten kırmızıyla şey.
Bir 5-6 saniye daha sayman lazım burada ondan sonra.
5 saniye sayıyorum o zaman.
5 saniye mi?
Evet.
Tamam, saymaya başlayabiliriz.
Zaten ben seni öldüreceğim için kaçman iyi olur. Kaçabilirsin. Aa, orada ağ varmış ölmemen için. Görmemiştim bak.
Ha. Atladın mı? Ben saklandım.
Düştüm.
Ben saklandım arkadaşlar. Şu anda şey gelecek.
1 2 3 4 tamam.
Saymana gerek yok. Çık direkt, çık çık. Buraya gelmem bile beni illa bulacaksın ama bir dakika yok ki.
Koş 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 koş.
Aman.
Bulmam için süre yok. Aa evet, ne yapacağız? Süre yok.
O zaman bir 5 dakika verelim mi?
5 dakika.
Arkadaşlar saat 22 ve 10'da bitiyor süresi.
Tamam, sen 5 dakika say. Aa.
Sonrasında tekrar başlayacağız. Tekrar kura çekeceğiz.
Aa, isimler ne olacak?
Ben eğileceğim ya. Sen sıkıntı yok. Seni görürsem sen görmeden hareket edebilirim. Tamam, sen buradasın. Seni göremiyorum.
Hop, bana niye bakıyorsun lan?
Oğlum sen arayansın.
Arayanım da belki yanına geliyorum, sen hemen kaçacaksın.
Şu an yanımda değilsin. Seni göremiyorum çünkü ismin yok. Öyle sana bakacağım. Şu an göremiyorum. Şimşek. İsmin ufaktan görünür gibi oldu da şu an yok. Geri gitti.
Parkur işlerinde de birazcık kötüyüm diyebilirim arkadaşlar.
Lan buldu.
Selamun aleyküm. Niye ölmüyor?
Ben dedim vurulmuyor diye.
Aa doğru.
Sanırım bulunca direkt kaybediyor. Arkadaşlar bir dakikada bitti.
Tamam, sana kıyafet ver.
Al at bana kıyafetini, şıra şıra yapalım.
Al. Al şu kılıç, şu şey, şu da kıyafet.
Kılıca gerek yoktu, vurulmuyor zaten. Onu demiştim.
Tamam, bana kıyafetlerini at. At, at, at.
Al.
Ver ver.
E ben yere gideceğim mi? Nereden gideceğim ben yere?
Ben de bakayım, gel beraber gidelim bakalım.
Şuradan atladım. Oo bak buradan gidiliyor herhalde.
Ben merdivenlere düşürdüm. Düştüm ben merdiven. Hem bakayım ben.
Parkur prosuyum arkadaşlar yani. Ananı öldüm. <laughs> Aa, en başta da oyun önce. Sen saklana dur.
Saklanayım mı?
Evet, saklanmaya başla, ben direkt atlıyorum. Saniye falan saymayacağım.
Yani saklanırsam.
Arkadaşlar şu anda ikinci turdayız.
Ya acıkırsak ne olacak?
Acıkma yok ki.
Var, ben acıkıyorum yavaş yavaş.
Nasıl? Ben hiç acıkmadım. Burada ben bugünü bulmuş olabilirim.
Ne bu?
Daha hızlı iniyorum. <laughs>
Ben de parkurda kötü olduğum için düştüm de aynı.
Hadi hadi. Daha var şu an. Sen erken başladın ama ben 2 saat oraya gitmekle uğraştım.
Öldüm ki zaten de.
Sen gördün herhalde diye düşünüyorum.
Ben şu an çok iyi bir yere saklanmaya çalışıyorum. Hii, şu an çok açıktayım. Her an beni görebilirsin.
Ben iniyorum şu anda burada.
İniyor mu? Az mı kaldı?
Tamam. İnmeme çok az kaldı. Son şeydeyim.
Ne? O kadar mı kaldı?
Evet arkadaşlar hemen. Oğlum bu ne? Ha.
Beni göreceksin, yanıma gelip bir tane vuracaksın ama.
Evet.
İkimiz de hayatta kalma moduna geçelim de bari vurabiliriz. Doğru değil mi?
Bence olabilir de. O zaman da bloklara yanlışlıkla kırarız filan.
Ya bir şey olmaz. Kıramayız ki, bloklar zaten sağlam bloklar.
Yo, ben kırabiliyorum.
Nasıl yani?
Yanlışlıkla kırabilirsin ki. Çoğunlukla yün de var.
Olsun, ben yine de hayatta kalma yapıyorum ikimiz.
Allah!
İkimiz de hayatta kalma yaptık, bana vurabilirsin artık.
Tamam.
<gasps> Hayır. Ananı ya, düştüm ya. Ne yapacağım şimdi?
Sen buraya mı saklandın?
Hayır hayır hayır. Gelmez inşallah.
Lan düştük.
Ben de düştüm ya. Çok sinir oluyor. Düşünce beni öldür ha.
10'da başladı. Şu an 5 dakikam var. Daha yeni başladım zaten.
Aman, ben başka bir yer bulmaya çalışayım.
Burada değilsin. Geliyorum. Masada mısın? Hadi ipucu verdim. Öldüm. Ölmedim. Neredesin? Oradasın.
Gördün mü?
Görmüyorum şu an.
Ben sana yandan bakmaya çalışıyorum. Ben koşamıyorum ki artık, o kadar acıktım. Kendimize
Buradan nereye gidiyor?
Kendime kek şey yemek alsaydım ikimize.
He, atladım. Burası.
Hayır, boğuluyorum lan.
Seni gördüm ki. Ama oraya çıkılacak yer nere bilmiyorum.
Yok, boğulmuyorum.
Buldum. Burada şey.
Hayır ya.
<laughs> Tamam, buldum.
Öldür beni, öldür. Neyse, ben boğularak ölürüm zaten.
Oğlum benim 3 canım var.
Vallahi.
Arkadaşlar diğer turda bitti. Hemen diğer tura geçelim arkadaşlar.
Seçiyorum belki bana.
Geri aldım arkadaşlar. Dur, şıra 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 gel. At bana eşyalarını.
Bir dakika bir dakika. Sıra sıra olmasın ya. Ben buraya iki tane şey yapayım.
Bence şıra şıra olsun.
Bence sıra sıra olsun. Arkadaşlar söylüyorum bence. Şöyle.
Tamam.
Sıra sıra mı olsun?
Bence şıra şıra daha iyi. Bu son tur olsun o zaman. Son şıra tur olsun.
Tamam, o zaman ben mi kalkayım?
Evet, at bana eşyaları. Ben hiç kalkmayacağım. Sen oradan ben atladığımda atlarsın.
Bir dakika.
Atladın mı?
Atladım da yarım kalple atladım lan.
Bak.
Yarım kalple kurtuldum. Yani gıdım kalbim var. Vursalar gideceğim. Bir de mutfak.
Ama ben de hızlı yolu buldum. <laughs>
He, eğilip kalkıyor mu?
Evet. <laughs>
O zaman biraz daha hızlanıyor.
Evet.
Oğlum.
Eğilince hemen aşağıda oluyor. Lan ben havaya kalkmaya başladım eğilip kalkarak.
Evet, olabiliyor öyle şeyler.
Ben normal ineceğim. Sadece eğilip duracağım. Lan örümcek ağlarını kırırsam. He.
Hayır, kırma.
Şaka şaka.
Beni bulamaz. İniyor mu?
Evet, son iki tane kaldı örümcek ağı. Bunu da indim mi yani?
Bismillah. Ben saklandım burada. Ama bulamam.
Saklan.
Parkur yeteneğin iyi işe bile zor. Şu anlık.
Birazcık iyi. Birazcık iyi. Benim Minecraft'ta
Evet ama tek yiyeceğim direkt yani. Kaçacak şansım da yok şu an.
benim Minecraft'ta iyi değil de başka şeyde iyi. Roblox'ta iyi. Belki bu turdan sonra Roblox videosu çekebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve bu video arkada abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya hatırına 7 like.
İbo, İbo, İbo. Bence video şeyler için bu videodan sonra Roblox videosu çekelim.
Evet arkadaşlar, şu anda arda arda videolar çekiyoruz. Bu yüzden bir abone bir like'ınızı alıyorum yani. Çok güzel videolar çekiyoruz. Hatta az önce 2 tane short videosu yayınladık. Yani öyle.
Bunları da herhalde yarın göndeririz.
Evet.
Ben çıktım burada.
Tamam.
Ben şuradan gideceğim. Merak ettim burada ne var.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle göremiyorum lan ismini.
Ben de.
Ben fazla yukarıdayım. Pardon, aşağıdayım.
Çok mu yukarıdasın?
Pardon, aşağıdayım.
Niye?
Yukarıda mıyım, aşağıda mıyım? Hayır.
Neyse boş ver.
Hayır.
Kolaylaştırma.
Kolaylaştırmayacağım. Ama sen ne?
Çok güzel saklanma yeri buldum lan.
Evet burada yani. Şu anda 13'te başladı, 18'de bitiyor seninki.
Oo, son anda atladım.
Hala 5 dakikam var. Hatta bence 3 dakikaya indik ya. Zaten bir dakikadan daha kısa şöyle buluyor.
Değil mi? Alan çok büyük bir de şey zaten. Ben şu an Alex'in yanındayım.
Boş alan çok büyük.
Ben Alex'in yanındayım. Beni görüyor musun?
Evet.
Valla.
Evet. İsmini görüyorum. Parlıyor direkt oradan.
Çok mu yukarıdasın ki?
Söyleyemem. Belki aşağındaydım ya.
<laughs> Aman aman.
Aşağı iner.
O.
Ben buradan inemiyorum. Niye inemiyorum?
Lan! Pastanın içinde yer var.
Ben göremedim o zaman.
Dur, pastanın üzerine çıkarak her yeri görebilirim ki.
İlk defa bir dakika geçti lan.
Valla.
Evet. Şu an 2 dakika. Acatmayalım ya da belki iyi yere saklanmışımdır. Kimsenin bulamayacak. Bir giriş var çünkü.
Hı, acaba neredesin? Oh. Dur lan. Ya. Canım çok fena azaldı.
Yok oldum ya. Şu an isminin gıdımı görünmüyor.
Sen hiç gözükmüyorsun bende şu an.
Çünkü eğilmeden kalkmıyorum. Zıplıyorum ama zıplayınca falan da görünmüyor.
Aa, şu an ben labirent gibi bir şeyin içinde.
Hayır. Hayır.
Ne oldu lan, hayır hayır. Bir şeyler. Öf, labirenti yapamadın.
Neyse. Bir dakika kalınca söylerim zaten. 2 dakika geçti şu an. Değil mi? Evet, 2 dakika. 18'de bitiyor mu? Evet. 3 dakikan kaldı. Bu turdan sonra kurallar değişiyor arkadaşlar. Şey oldu, 13 dakika oldu zaten. O yüzden şey olmasın diye.
Turdan sonra kurallar ne oluyor ki?
Son tura gireceğiz. Çünkü ikimiz de yani herkes 2-2. O da herkes yakalandığı için kimse bulunmadı. Ben bu turda kazanırsam diğer tura kalıyor. Beraber de bitebilir. Bu turda ben bulamazsan öyle olacak. Ya bulursun ya, 2 dakikan kaldı.
2 dakika mı bu? Bence bulamayacak gibi.
Evet.
Ananı sikeyim, öyle bir saklanma yeri buldum.
Neresi?
Söylemem. Öbür turda saklanacağım çünkü.
Hayır. Yukarı çık. Şu an tam net görüyorum burada. Hayır. <laughs> İsmimi gördün değil mi? İsmimi gördün.
Evet, parkur yaparken ismimi gördüm.
Hayır, buldu beni. Öl lan, hala vur.
Vuramıyorum amına koyayım.
Ya bir yarım kalbim var bak.
Vuramıyorum.
Onun hayatta herhalde o oyun modu adam çok iyi ayarlamış. Ben şuradan düşüyorum. İyi izle. Anam, düşemedim.
Ben de düşünüyorum.
Blok koyuluyor mu?
Ama anam gidiyordum.
Aynen. Boş ver ya, ben ölerim birazdan.
Havuza gir. Ama beni bulduğunda
Birazdan atlarım. Hemen geliyoruz diğer turda. Geldik arkadaşlar, diğer turda bitti. Hemen bastım. Kırmızı geldi. Ben bulmaya çalışacağım. Sana da şey kaldı zaten. Şunu da şuraya koyalım. Dur dur, nereye git? Neyse boş ver.
aynen. Neyse ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
Tamam. Tamam, ben şunu atladım hemencik.
Hop şöyle girelim şu benim bulduğum gezegene. Öyle.
Bismillah. Son tur arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun.
İndin mi aşağıya?
Çok inmek üzereyim. Son şeydeyim. Sayılır. Oğlum ben niye bu kadar hızlı geldim? Bak.
Şu an ben çok iyi saklandım.
Evet arkadaşlar, son turdayız. Daha dakikam başlamadı. Bu tur 3 dakika olsun. Videoyu uzatmayalım. Bulursam bulamazsam diye. Hem heyecan olur. Bismillah, ölmem değil mi? Buradan ölmem. A var zaten. Heh, düştüm arkadaşlar. Geliyorum şu an. Dakikam başladı. 14 24'te bitiyor dakikan. Hemen şeyin bulduğun yer şurası büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle orası. Aa, gördüm. Ya abi çok kolay oldu.
<laughs> Ya çok kolay oldu.
Ben buraya ilkten saklanmıştım biliyor musun?
Çok kolay oldu ama.
<laughs>
Çok kolay oldu bu.
Ben biliyorum. Harbi doğru bildim lan. Ben çok hızlı da indim ki.
Ananız. Gidemiyorum. Yardım et. <laughs> Kırma kırma, dur dur. Kırma kırma.
Kırılmıyor.
Kırma.
Neyse. Arkadaşlar video çok uzun olmadı. Çok kısa da olmadı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu turda çok hızlı bitti.
Bay bay.
Evet. Görüşürüz.